Kendini tanıtırken ilk ne diyorsun? Tabii ki adını söylüyorsun. İnanır mısın, adını nasıl söylediğin bile kendine bakış açını aslında gösteriyor. Ama bu başka bir videonun konusu. Bugün önemli olan şey ikinci olarak hemen arkasından ne diyorsun? Bu senin kimliğini neyin üzerine kurduğunu gösteriyor. Çok dikkat etmek lazım. Mesela ben dedim ki ben Nisan. Peki arkasından işte evliyim, öğretmenim, eğitimciyim mi dedim. Eğer eğitimciyim diyorsam kimliğimi mesleğim üzerine kuruyorum. Peki bu mesleği bırakırsam o zaman ben kimliksiz mi kalacağım? Hayır. O yüzden asla değişmeyecek şeyler üzerine kurun kimliğinizi. Evliyim, şöyleyim, böyleyim dediniz. Boşanırsanız ne olacak? Ya da işler kötü giderse, iş yeriniz kapanırsa ne olacak? O yüzden kimliğinizi her zaman sizi sürekli olarak taşıyabilecek değerlerin üzerine kurar, kendinizi öyle tanıtırsanız o zaman hani hayatta muhtemelen yaraları nereden alacağınızı önceden fark edersiniz. Tekrar soruyorum, kendinizi tanıtırken ne diyorsunuz? Bir şöyle aklınızdan geçirin. Bunun gibi videoları seviyorsanız lütfen kanala abone olun. Kendimize iyilik yapmaya devam ediyoruz. Hoşça kalın.